Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Ee, Crash Landing serisinin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle şunu söyleyeyim, e, hile yaptım. Ne yaptım? E, can aldım şurada gördüğünüz gibi. Çünkü e, gerçekten çok e, saçma bir durum yemek yiyememek. Onu hatta Reddit'te falan da yazdım ama bulamadım neden yemek yiyemediğimi o sırada. Yine olursa yine yazacağım. Çünkü yemeğim varken açlıktan ölmek saçma bir şey. Yani ben bunu kabul etmiyorum. Zaten hani hangi moddan olduğunu bulsam config'den kapatacağım. Çünkü öyle aptalca bir şey olmaz. Kusura bakmayın. Ee, onun dışında bayağı bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle bir göstereyim. Çok e, güzel oldu burası, böyle bir ferahladı. Kazdım çünkü etrafı. Hayvan gibi şey biriktirdim. Ee, işte Dust Sieve'den geçirdim. Bayağı bir Iron Ore Dust'ım oldu. Burada da görebilirsiniz, bayağı yine malzeme oldu. Şunu bitirdim, Redstone Flux Capacitor. Çünkü bunu buraya koydum, Fluid Transposer'ı. İçinde işte biraz yine enerji kaldı. Yaprak koyup Oak Barrel'a da su doldurdum. Yaprak demişken işte hemen metal eritip shear yaptım. Bunu işte Reddit'te okudum. Hani benim aklıma gelmemişti yaprak yapmak ama o daha kolay bir yöntem tabi. Ee, şu yandaki suyu aldım. Onun yerine oraya işte Tinker's Construct'ları koydum. Nasılsa bu tuzlu suydu, kullanamıyorduk. İşte Quest Delivery System'a buraya koydum. İlk başta görevi yaptım. Şurada hani su görevi vardı ya, onu yaptım. Ondan sonra, pardon, şu görevi yaptım. Ondan sonra onu kaldırıp yerine kova koydum. Kova şu an dolu mesela. Suyumu doldurabiliyorum buradan gerektiği zaman. Yani sekiz dokuz tane falan yaprak istiyor ki günde üç tane falan yap, hani şey yapmam lazım. İçmem gerekiyor. O yüzden bu resmen hani yirmi yedi yaprak, yani bir ağaçtan aslında çıkıyor ama tabi sapling sayısını da arttırmak lazım. O da sıkıntı. Neyse, şöyle bir etrafına dolaşayım, göstereyim buraları. Böyle gördüğünüz gibi bayağı bir büyüttüm. Ee, hani şurada falan başlıyordu kumlar. Onları kazdım. Şu öndekiyle aynı seviyeye gelsin istedim. Düzleştirdim. Hem de malzeme kazanmış oldum. Burada şu şeyleri yaptım işte, hazırladım. Çünkü e, görevden zaten isteyecekti bizden birazdan. O yüzden hani o görevi de yapalım artık diye düşündüm. Böyle bayağı bir e, charcoal da yaptım. Onun dışında pek e, gösterecek ekstra bir şey yok. İşte ağaçların sayısını arttırdım gördüğünüz gibi bayağı bir. O da güzel oldu. Bu kadar. Şuradaki lavı kapatmadım çünkü o lav değilmiş. Ayrıca başka bir şeymiş. O yüzden böyle ateş çıkıyormuş etrafta. Lavdan daha da etkiliymiş ve Crucible kurduğunuz zaman üzerine çok daha hani lava göre çok daha hızlı e, eritiyormuş cobblestone'ları. O da önemli. Bunların işini kazın diyorlardı. Onu bir ara yapacağım. Önce bir tabi kürek falan yaparsam daha iyi olur. Çünkü buraları yapmak bayağı uzun sürdü.
Şimdi görevlere gelecek olursak. Bizim şu an yapacağımız görev neydi? Buydu. Tools of the Trade'di. Stone Hammer lazım, Bone Crook lazım, Bone Shovelhead'le Axe Head. Önce Shovelhead'le Axe Head'i yapalım. Onlar kıl olanlar çünkü. Shovelhead. Evet ve Axe Head. Axe Head nerede? Heh. Tamamdır. Bunları yaptıktan sonra ee, E'si şu. Şunu bırakalım. Aa, tahta mı kalmadı elimde hiç ya? Bayağı tahta kalmamış galiba. Neyse, o zaman şundan bir tane elle şey yapayım. Keseyim de tahtamız olsun, o şeyi halledelim. Ee, yine konuşamayan Ege olduk ya. Konuşamayan Ege olduk ya. İşte bazı şeyler hiç değişmiyor gördüğünüz gibi. Ya da duyduğunuz gibi diyelim. Ne yapacağım, ne yapacağım? Ee, hammer yapacağım ya. Çekiç yapacağım işte. Onun için sopa lazım. Sopa için de tahta lazım tabii ki. Tahtalarımızı alalım. Evet. Ee, shear'la biraz daha kesebildiğim kadarını keseyim. Tamam, şunları aldık. Oh güzel. Biraz sapling'e düşmüş zaten. Sapling önemli sonuçta. Şunu alalım. Heh. Bu arada tepede bir şey göstereceğim size. Ee, böyle bir yol koydum ki hani zıplayıp yorulmayayım, su kaybetmeyeyim, açlık kaybetmeyeyim diye. O çok etkiliyor bu modlar varken. Bunları koydum buraya. Bazen şey, şu an hani çöl değil okyanus biyomundayız. O yüzden yağmur yağabilir. Yağmur yağarsa e, su dolmuş olsun diye bunları koydum. İleride belki sayısını arttırırım bunların, hani kolay su olsun diye. E, şu anda o kadar yeter diye umuyorum. En azından hani hiç yoktan iyidir. Şimdi normal şuraya kapatalım. E, efendime söyleyeyim. Şunları aldık. Evet. E, Hammer'ı böyle yapıyorduk zannedersem. Yes, Hammer'ı da yaptık. Bir de Bone Crook yaptık mı? Tamam. Şimdi işimiz hazır. E, görevimizi tamamlayalım. Aa, daha weapons'la mı yapacağız? Bone Knife Blade, Bone Crossbar. Peki. Peki. Bone Knife Blade.
Bone crossbow yapamıyoruz. Çok güzel. Biraz daha kemik lazım he. Hmm, hoş değil. Hoş değil. Neyse artık <laughs> olduğu kadar. Ne, ne diyeyim. Şimdilik idare etsin bizi. Ben biraz daha o zaman şundan toplayayım. Şöyle şurayı keselim. Ortasından çıkalım ağaca. Ee, şehir varmış. Şehre gidecekmişim. Öyle bir durum söz konusuymuş. Şehre gitmek için de heyecanlanmadım diye ama daha var bayağı bir oraya gitmeme tabii ki. Öncelikle şu su ihtiyacımı düzgün karşılamayı öğrenmem lazım. Yani otomasyon, makine falan ayarlamam lazım. Bir makine varmış su üreten sürekli. Ee, extractor mı ne öyle bir şey galiba adı. Ondan kullanarak şey yapmayı planlıyorum. Su üretmeyi planlıyorum. Umarım ee, sıkıntı yaşamam o konuda da. Gelelim şimdi su. Şimdi buraya biraz daha koyabiliriz. sekiz tane koyalım mesela ama enerji kalmayacak. O yüzden şunu da dolduracağım oraya. Daha sonra şundan bunlara enerji koymam gerekecek. Şimdi nerede? Heh. Dolsun bakalım. Burası gördüğünüz gibi doluyor. Zaten o yüzden onu kullandık. sekiz, sekiz tane yetecek galiba. Yani öyle hatırlıyorum ama umarım yetiyordur. Burası da güzel oldu. Bakın böyle oturup gemimde <laughs> izleyebiliyorum ben gün batımını falan. Selam. Hala skin kullanmıyorum, evet. Yani aslında skin'i var da. Skinsiz skin diyelim. Top sakal skin'i. <laughs> Neyse. Ee, iron, şunlardan e, şey yapıyormuşuz. Hem güzel glass yapabiliyoruz hem grindstone yapabiliyoruz. O işimize yarayabilecek bir şey ama yani pek işimize... Gerçi bu mod pack'te işimize yaramazdı. Neyse. Ee, Certus Quartz geçtim de smelt edince silikon veriyor yapıyormuş. Silikon da tabi Applied Energistics'te işe yarayabilen bir şey olduğu için hani belki kullanırız ileride. Ama bilmiyorum. Certus Quartz Dust'ı muhtemelen en çok Quartz Glass yapmaya harcarım gibi geliyor bana. Hani cam biraz daha Hoş olabilir. Bu arada bunu yapınca bir de şey veriyor. O da güzel tabi. Birch sapling de verebiliyor. Ee, dokuz yüz yirmi beş sekiz taneden yani on tane mi koyacağım? Peki her on tane de bir su elde ediyorum demek ki. Of, beceremedim. Heh. Şöyle koyalım. Ee, tamam. yirmi beş, dokuz yüz yetmiş beş alıyormuş şu su şeyleri de. Neyse. Şimdi on tane daha koyalım bakalım. O bir dola dursun orada. İskelet çıksın istedim biraz. Bilerek uyumadım ki iskeletler falan çıksın, hani şey olsun. Biraz yaklaş, yani canlı şeyde güneş doğunca öldükleri zaman onların malzemelerini çalarım diye. Şunu dolduralım. Bir tane daha koyduk mu tamamdır. Evet. Otomatik olarak bunlar geliyordur diye umuyorum. Do- Demin altıydı sanki, değil mi? Sıkıntı olmasın orada. Şunu dolduralım yine. Güzel. Burası iyi olması gerektiği gibi çalışıyor. En azından hani böyle günde otuz tane falan, otuz tane yetmez gerçi. Günde kırk tane yaprak toplasam yetecek şimdilik. Ki tek ağaçtan zaten o kadar yaprak topluyorum. O yüzden çok sıkıntı değil. Zaman da almıyor hızlı yapıldığı için şu shears'da o işlem. O yüzden dert etmeye gerek yok. Sadece etrafa birazcık iskelet gelmesi lazım ki şu görevi bitirelim. Evet, şimdi yaptık. Ee, on tane daha koyalım. Dolsun bakalım. Suyumuz doluyken bu arada e, sıcaklığımız da vücut ısımız da otuz yedi derecenin üstüne pek çıkmıyor. O da güzel bir şey. Yani gündüz dahi hani kırk dereceye falan çıkıyordu, sıkıntı yaşıyordum ya, öyle sıkıntılar olmuyor. Heat stroke yaşamıyorum. Demek ki yani ne kadar su seviyemiz yüksekse, e, o kadar şey oluyor. E, serin kalabiliyoruz. Ya da su içtikçe serin kalabiliyor olabiliriz. O da bir, e, başka duruma bakış açısı. Şimdi Rotten Flesh'le saltları alalım. Kendimize yemek yapalım. Çok dandik yemek de olsa daha fazla yemek nasıl yapacağım onu bilemiyorum. Biraz yemek sıkıntısı çekme ihtimalimiz var. Neyse uyuyayım. Ha, örümcekler varken uyuyabildik. Ne güzel. Şimdi yansın şunlar.
Kemik versene ya. Kemik niye vermiyorsun? Mermi bitecek birazdan. Bitti evet. Ya of. Heh. Mermim bitmesi güzel olmadı. Bakalım şey bulabilecek miyiz? Kemik. Ya şu Creeper gelmeyeydi iyiydi. Kemik, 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 kemik. Biraz daha Enderman bitkisi buluyoruz ki bu iyi bir şey. Aha kemik işte bu. Aradığım buydu. Ha, güneş doğuyor tamam. Ben de güneş mi batıyor dedim. Bir an sanki bir karanlık oldu gibi ama. Neyse. Şimdi şuradan ne kalmıştı yapacağım? Bone crossbar değil mi? Peki. Crossbar, crossbar. Nerede crossbar? Şurada. Kemik koyalım. Bone crossbar da yapalım. Artık herhalde daha fazla bir şey istemez bizden diye umuyorum. Keşke Bone Meal'dan bone yapabilsek ya. Yani niye mesela Bone Meal'dan sıkıştırma şansımız olsa güzel olurdu. <laughs> Ama yok galiba. Evet, yok. Neyse. Yapacak bir şey de yok. Aha bir de çok güzel. Bir de bunları mı yapacağız? Oho. Zırh yap diyor bir de. Neyse şunları bir e, suları koyalım. Ne yapacaktım? Knife pattern falan. Şimdi bunları bir kere şuraya koymam lazım. Çünkü şu anda kullanamayacağım. Sopa da yapmam lazım. Sopayı tahtadan yapmak istemiyorum. Çok dayanıksız olacak. O yüzden yine kemik gerekecek. Kemik bulmalıyım önce. Bunu zaten kullanırız. Şunu yerine koyalım. Bunu yerine koyalım. Bone meal buraya gelsin. Tamamdır. Stone Hammer'ı da şu anda kullanmam muhtemelen. O da burada bir yerde dursun. Şu an hammer'lık bir işimiz yok. Malzemeden kurtarmak lazım. O yüzden şuraya bakıyorum da neyse. Ee, bone değil. Nasıl ya? Wood.
Armor nerede ya? Helm helmet mi yapsak? Oh ne güzel ya. Direkt bundan yaptırıyor bir de ha. İyiymiş tabi. Güzel, işimiz gücümüz yok. Bir de şimdi onunla uğraşalım. Onunla uğraşalım da ya ciddi sıkıntı, gerçekten ciddi sıkıntı, şu an sinirlerim bozuldu ya. Şu kılıç yok elimizde düzgün. Kemikten kılıç yapabilseydim iyiydi. Neyse. Çaktırmadan şunu toplayabilirsem mesela hoş olur. Hadi bakalım. Geliyor. Çaktı. <laughs> Çaktı maalesef. Hmm. Patlama sakın. O bana can sıkıntısı yaratacak ya. Şundan bakalım şey nasıl yapılıyordu? Gunpowder'la mı? altı tane varmış. Peki. Gunpowder iki tane. Şundan bir yapalım da silahımız olsun elimizde. Heh. Şöyle mermimizi koyalım. Geber, geber, geber. Evet. Oh, güzel. Güzel. Böylece yani o Arrow için herhalde tu- tuzak falan kurmam gerekecek. Böyle bir iskelet tuzağı. Eskiden çok yapardım öyle şeyler. Yine bir tane Sky Factory iki oynarken miydi? Yapmıştım sanki bir şeyler. Hani onun gibi yaparak çözebiliriz durumu. Ee, bir nasıl diyor? Siz nasıl diyor bunu Türkçe? Ee, ne yaparsam olur biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. yedi tane yetmez böyle. Biraz daha kırmam gerekecek bunları. İşte canavar farm, monster farm yaparak kurtulabilirim bu durumdan. Göreceğiz. Bayağı sıkıcı bölüm oldu. Arada öyle oluyor. Şimdi trolleriniz çıkıp her zaman öyle olacak ama her zaman öyle oluyor demek için buraya niye geliyorsun? İşin gücün yok mu çocuğum? Diye bir tepkiyle karşılaşabilir mesela. Bu kadar işsiz olmamak lazım. Gerçekten bu kadar işsiz olmamak lazım.
Başka çekecek oyun düşünüyorum bu arada. Ne çeksem ne çeksem diye ama şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Tabii siz bunu izlerken muhtemelen gelmiş olacak ama ya aslında macera oyunlarını çekmek istiyorum böyle Telltale'ın falan ama Türkçe oynamak istemiyorum. Türkçe çevirileri iğrenç çünkü yani. E bütün video size çevirerek geçerse o da <laughs> yorucu olacak. O yüzden <laughs> zor yani. Bilemedim ne yapsam. Belki yine de İngilizce oynayıp da yapabilirim. Hani o da bir yöntem ama göreceğiz bakalım ne seçeceğim. Ne, hangisini yapmayı seçeceğim. Ups, bu olmadı. Heh, şimdi, şimdi artık şundan ayakkabıları yapalım. Pantolon yapalım. Evet, birazcık daha alsam yetecek galiba. Bir tanesini daha. Şunu da kesersem herhalde olur. Şunu keselim. Aslında bu ameliyatları size göstermek istemiyorum. Yani şöyle planlamıştım. O görev öyle bitiyor zannetmiştim ve hani bitince yeni görev açılır, onları falan yapmaya çalışırız diye düşünmüştüm. Ama tabii <laughs> bir anda üstüne daha fazla şey çıkınca mecburen ameliyatları size göstermiş oldum. Böyle olmasını istemezdim ama çok az görev var. Arka arkaya yani bir sürü koldan açılsa farklı farklı görevler yaparken size gösterebilirim hani. Ama öyle bir şey vermemiş. İşte ona gıcık oldum biraz açıkçası. Farklı farklı görevler bir anda açılsa daha güzel olurmuş. Bakalım şimdi ne açılacak acaba bundan sonra. Bu sefer artık görev bitecek diye umuyorum. Yani bitmeyen görev yapmışlar gibi duruyor ama elbet biter. Her görevin bir bitişi vardır. Aa, açlıktan öleceğiz birazdan. Dur bakayım, sonra yine yemek yemedi olmasın. Yiyelim şunları. Bir daha aynı çileyi çekmek istemiyorum. Zaten yarım yarım arttırıyor gıcık şey. Nasıl yemek yiyeceğim bilemiyorum. Fikri olan varsa e, söylemesi bir şey değiştirmeyecek nasıl olsa ben öğreneceğim nasıl yemek yiyeceğim. Yani çünkü bu çok az şey veriyor yani. Bu kadarcık yemekle yaşanmaz. Şuna bak, Rotten Flesh azıcık yiyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Düzgün yemek yapmak lazım ama nasıl yapacağım düzgün yemek onu işte hiç bilemiyorum. Neyse şimdilik yeter. Ee, şu zırhı da tamamlayalım. Zırhı giymeyeceğim bu arada. Daha fazla terletiyormuş. Sadece şu görevi bitirmek istiyorum. Sonunda Heart Canister'ımı alacağım. Oh be, bir sürü görev açıldı. Aa, bunu yapmak varmış. Bunu zaten yapmıştık. O yüzden beleşe gelmiş oluyor. Hadi onu da alalım. Öncelikle ama şunları bırakmam lazım bir.
Gerçekten çünkü giyip de daha fazla terletemeyeceğim karakterimi. Zaten yeterince terliyor. Şuraya gelelim. Evet. Ee, health increase. Ha tamam, geldi. Yarım kalp canımızı... Ha, bir kalp arttırmış. Peki, güzel. Güzel, o önemli bir şey. Full guard pattern vermiş. Bende vardı zaten değil mi full guard pattern? Bakalım. Yo, yokmuş. Hepsini yaptım sanırım ama demek bu yapılamayanlardanmış. Neyse. Ee, efendime söyleyeyim, şimdi ne yapacaktık? Şunu bir koyalım. Ha, diğer görevi de bitirecektik. Onu da bitirelim. Ee, neredesin? Heh. Bu ne veriyormuş? Autonomous Actuator veriyormuş. Pneumatic Servo veriyormuş. Ve Hopper veriyormuş. Bayağı bir şey veriyor yani. Iron Ore Dust, Cantaloupe Seed, Cold Water Bottle. Hmm. Burası çok sıcak ama yemek pişirmek için yeterince sıcak değil diyor. Toprak işte dörtten stone yap. Ondan sonra stone'dan da cobblestone yap. Böylece slab furnace yapabilirsin cobblestone slab'lerle diyor kısaca yapmak için. Autonomous Actuator şu sieve işini otomatik yapmak için işe yarıyordu da Pneumatic Servo neye yarıyor onu bilmiyorum. Iron Ore Dust seçeceğim. Şimdi daha fazlası açıldı. Blending Ores. Bu neymiş? Grindstone yap diyor. Peki onu yaparız zaten ama hani çok gerek yok gibi bence ama yapalım. Bundan ne yapılıyormuş? Unfired Crucible ve Clay Bucket'tan o güzel rewardlar veriyor gerçekten. Seared Brick vermesi güzel. Clay nasıl yapacağımı onu bilmiyorum. Clay su dolu şeye dust koyunca clay mi oluyordu sanki ya? Öyle bir şey hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. Şuraya bir on tane daha koyalım, sonra videoyu bitireyim. Pneumatic Servo. Bu neymiş? Pneumatic Servo. Neyde kullanılıyormuş? Igneous Extruder. Ha işte yok, bu değildi. Modify bu da değil. Neyse, bir sürü makinede kullanılıyormuş demek ki şeyde. MineFactory Reloaded'ın önemli bir şey bu. Aqueous Accumulator. İşte bundan yapmam lazım. Machine Frame lazım. Enderium Block lazım. Enderium Block'u nereden bulacağız acaba? Bir de Fluid Storage falan. Bunlar zor. Enderium Ingot. Ups. Enderium Blend nereden yapılıyor? Pulverized. Shiny Metal, Pulverized Tin. Shiny Metal. Oo, neyse ben bunları sonra çalışır öğrenirim. Şimdilik e, burada bitirsek daha iyi bence videoyu. Kil vardı biraz şuradan, e, şu suyun altından çıkan. Yani burada su vardı ya, ondan çıkan killer vardı. Nerede o killer? Burada o killer. Onlardan Unfired Clay Bucket ve şey yapma, yapmam lazım.
Aa, bir dakika. Şey nasıl yapılıyor ya? Crucible. Unfired Crucible. Porselen Clay'den yapılıyor. Porselen Clay? Ha, bu. Peki tamam. Bunu hallederiz bir dahaki bölüm artık. Başka yapacaklarımızı da yaparız. Ben birazcık öğreneyim yine modlar arada. Sonra devam ederiz. İşte bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. Videoyu paylaşabilirseniz sevinirim. Paylaşmazsanız canınız sağ olsun. Hiç önemli değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.